Hangisi dört ile kalansız bölünebilir? Arkadaşlar dört ile kalansız bölünebilmesi için son iki rakama bakıyoruz. Son iki rakam dördün katı olması lazım. Burada şıklarımızı tek tek inceleyelim. sekiz bin yedi yüz altmış bir sayısının son iki basamağı beni ilgilendiriyor arkadaşlar. dörde bölünebilme kuralı için son iki basamak bakıyorum. Şimdi altmış bir dördün katı değil arkadaşlar. altmış bir dördün katı olmadığı için bu sayı da dördün katı değildir. Bakın altmış biri dörde bölelim. Bir defa dört, iki, yirmi bir, beş, yirmi, bir kaldı. Kalanlı çıktı. Olmaz. Kalanlı çıkmaması lazım. Eğer burası kalansız çıkarsa diyorum ki sayının tamamı da dörde tam bölünebilir. B şıkkını inceleyelim. yedi bin altı yüz elli dört sayısı. Burada da gene çocuklar son iki basamağa bakıyoruz. Son iki basamak dördün katı mı değil mi? Şimdi burada da gene dördün katı değil. Gene bir yazalım, gerçekten dördün katı olmadığını görelim. Bir defa dört, dört aşağı indi. üç defa on iki, iki. Bakın iki kaldı. Kalanlı çıktı. O zaman bu sayının tamamı dördün katı olmayacak. C şıkkını inceleyelim. C şıkkında ne diyor bakalım? altı bin sekiz yüz dört. altı bin sekiz yüz dört sayısındaki son iki rakamı inceleyeceğiz gene. E son iki rakamda dört yazıyor. dört. dörde bölünür mü? E, tabii ki bölünür. dördü dörde böldüm bir defa. Kalansız çıktı. Bakın arkadaşlar, burası tam bölündü. O zaman bu sayının bu sayı da tam bölünecek. Cevabım Ceyhan diyoruz. Denizli şıkkı neden olmadı? Denizli şıkkını da hemen inceleyelim. Niye tam bölünemedi? beş bin dokuz yüz yetmiş sayısındaki sadece son iki basamağı inceliyorum. Yani yetmişi inceliyorum. yetmiş kalansız bölünebilecek mi acaba dörde? dörde böldüm. Bir defa dört, üç, yedi. Bakın bu da kalanlı. Kalan iki. iki kaldı. Demek ki D şıkkı da tam bölünemiyor dörde diyoruz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza.
dört basamaklı doğal sayısı dokuz ile kalansız bölünebildiğine göre kutunun alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bu dört basamaklı doğal sayısı dokuz ile tam bölünüyormuş arkadaşlar. O zaman dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamlarının toplamı dokuzun katı olması lazım. Rakamlarını toplayalım. Şu rakamları kendi arasında topladığımız zaman altı, beş daha on bir, yedi daha on sekiz. on sekiz artı kutu dokuzun katıymış çocuklar. Çünkü bu sayı dokuza bölünebildiğine göre rakamlarının dokuz, rakamlarının toplamı da dokuza bölünebilmesi lazım. Şimdi on sekiz zaten hemen görmüşsünüzdür dokuzun katı. O zaman ben kutu yerine sıfır yazsam da olur. Demek ki kutu yerine sıfır yazabiliyorum. on sekiz artı sıfır on sekiz oldu. Yani dokuzun katı. on sekiz artı dokuz yirmi yedi olur. Bu da dokuzun katı. Gördüğünüz gibi ben kutu yerine sıfır ve dokuz yazabiliyorum arkadaşlar. Kutunun alabileceği değerlerin çarpımını soruyor bana. dokuz alabilir. Şimdi kutunun alabileceği değerlerinden birisi dokuz, diğeri sıfır. Çarparsam dokuz kere sıfır, sıfır yapar. Cevabım Denizli oldu arkadaşlar. onuncu sorumuzun cevabı Denizli. Geçiyoruz. yüz kırk yediden yüz altmış beşe kadar kalansız dört ile kalansız bölünebilen kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi bunu deneyebiliriz. Çok kolay zaten. Son iki basamağı inceleyeceğiz. Şimdi yüz kırk yedi dörde bölünmez. Niye? Son iki basamak yani kırk yedi dördün katı değil. Şöyle biraz yazalım. Şimdi baktık. Bu son iki basamağa bakıyoruz. dördün katı olmadığı için dörde tam bölünmez. yüz kırk sekize inceliyorum. Son iki basamak dördün katı olduğu için arkadaşlar bu sayı dörde tam bölünebilir. Peki bir sonraki dörde tam bölünebilen sayı nedir? Dörder dörder arttıra arttıra bulabiliriz. yüz kırk sekize dört ekliyorum. yüz elli iki. Bakın yüz elli ikide son iki basamağını incelerseniz dördün katı. elli ikiye dört ekliyorum. yüz elli altı. yüz elli altıya dört ekliyorum. yüz altmış. yüz altmışa dört ekliyorum. yüz altmış dört. E bundan sonra zaten yüz altmış beş geliyor. yüz altmış beşin e, son iki basamağını incelersek dörde tam bölünmüyor. Bunların son iki basamaklarını hep incelersek arkadaşlar gerçekten de dörde tam bölündüğünü göreceksiniz. Ama yüz altmış beş ve yüz kırk yedi son iki basamağına bakarsanız dörde tam bölünmüyor. Bu aradaki sayıların hepsi dörde tam bölünüyor.
Kalansız bölünebilen kaç tane doğal sayı varmış? bir, iki, üç, dört, beş tane doğal sayı varmış arkadaşlar. Bakın biz bir tane yüz kırk sekizi bulduk ya. Sonra acaba yüz kırk dokuz bölünecek mi diye düşünmedik. yüz elli bölünebilecek mi diye düşünmedik. yüz elli bir bölünebilecek mi diye düşünmedik. yüz kırk sekizi bulduktan sonra bir sonraki dördün katı olan sayıyı bulabilmek için dört ekledik. Artı dört. Bir sonraki bölünebilen sayıyı bulabilmek için dört ekledik. Artı dört. Bir sonraki bölünebilen sayıyı kısa yoldan bulabilmek için dört ekledik. Artı dört. Artı dört. Şimdi dört eklesek yüz altmış sekize gidiyoruz. Ama ben yüz altmış beş ile yüz kırk yedi arasındakileri incelediğim için bir daha dört ekle-, eklemedim. Bitiş noktasını yazdım direkt. Bu arada da gördüğünüz gibi dörde bölünebilen beş adet sayı var. Geçiyoruz on ikinci sorumuza. Aşağıdaki sayılardan hangisi iki ile tam bölünemez? Şimdi sevgili arkadaşlar, isterseniz bunların cevaplarını yazabiliriz. Ama cevaplarını yazmadan da bu soruyu, e, aslında yapabileceğiz. Çünkü bunun içerisinde iki var. iki çarpanı var. Dolayısıyla bu ikiye bölünebilir. Bunun içerisinde de iki çarpanı var. Çünkü dört çarpı dört çarpı dört. Bu da ikiye bölünebilir. Ama bunun içerisinde iki çarpanı yok. Çünkü bu beş çarpı beş demek. Bölünemez. Bunun içerisinde iki çarpanı var. Bu çünkü altı çarpı altı çarpı altı demek. Şu altıların her birinin içerisinde altı var. Bu da bölünür. Ya bu çok anlaşılır olacağını düşünmediğim için cevaplarını yapmak istiyorum. ikinin karesi nedir arkadaşlar? iki çarpı iki yani dört. Şimdi hepsinin cevaplarını yazalım. dört üzeri üç nedir? üç tane dördü yan yana yaz. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. beşin karesi nedir? iki tane beşi yan yana yazıp çarp. Yani yirmi beş. altının küpü nedir? üç tane altıyı yan yana yazıp çarp. altı kere altı otuz altı, otuz altı kere altı iki yüz on altı olması lazım. Şimdi burada inceleyelim. Bu sayılar ikiye bölünebilecek mi? dört ikiye bölünür arkadaşlar. Evet. altmış dört son rakamı dört olduğu için ikiye bölünebilir. iki yüz on altının son rakamı altı olduğu için ikiye bölünebilir. Ama yirmi beşin son rakamı beş olduğu için ikiye bölünemeyecek. Cevabım Ceyhan. Zaten dikkat ederseniz iki çarpı iki, bunun içinde iki var arkadaşlar. dört dört dört, dörtlerin içinde iki var arkadaşlar. altı altı altı, altının her birinin içerisinde iki var. Dolayısıyla bu sayılar sonuç olarak ikiye bölünebilecek diyoruz. Cevabımız Ceyhan. on üçüncü soruya geçelim. Hangisi dokuz ile tam bölünebilir? Burada şıkları önce bir tek tek inceleyelim arkadaşlar. A, B, C, D.
A şıkkında on tane sekiz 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 var. Bunların rakamları toplamı. Rakamlar toplamı ne yapar? sekiz tane on, yani sekiz çarpı on, yani seksen yapar. Şimdi seksen dokuzun katı değil. Olmadı. dokuzun katı değil. Yani dokuza tam bölünemez. Şöyle yazalım hatta. dokuza tam bölünmez. Bu sayı dokuza tam bölünemez ise arkadaşlar sekiz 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 sayısı da dokuza tam bölünemez. Şimdi bu ne demek? sekiz tane altı. Rakamları toplamı ne olacak? Rakamları toplamı eşittir sekiz tane altı. Bu arada şurayı yanlış yazmışım. sekiz tane on değil de on tane sekiz. Ya cevabı değiştirmiyor tabii ki ama gene de düzeltelim. on tane sekiz eşittir sekiz çarpı on şeklinde bulunur. B şıkkında da sekiz tane altı var. Bu da sekiz çarpı altı şeklinde bulunur. Cevap kırk sekiz olur. Şimdi kırk sekizin rakamlarını toplarsak gene ya toplamaya da gerek yok. Şimdi kırk sekiz sayısı dokuzu dokuza bölünmez. dokuza bölünmez. Rakamları toplamı dokuza bölünmediyse bu sayının kendisi de dokuza bölünmez. Şimdi C şıkkındaki rakamların toplamına bakalım. on bir tane iki. on bir tane iki ne demek? on bir ile ikiyi çarp demek. Yani yirmi iki. E yirmi iki de dokuza da bölünmüyor. dokuza bölünmez. O zaman C şıkkı da dokuza bölünemez arkadaşlar. Bir sayının rakamlarını topladığımızda dokuzun katı değilse bu sayının kendisi de dokuzun katı değildir. Rakamları toplamı on iki tane üç. Dolayısıyla on iki çarpı üç yani otuz altı. Bakın otuz altı dokuzun katıdır. Yani dokuza bölünür. dokuza bölünür. Bu sayı dokuza bölünebildiği için, rakamları toplamı dokuza bölünebildiği için sayının kendisi de dokuza bölünebilir. Cevap Denizli diyoruz. Üçüncü sorumuza geçtik. üç ile tam bölünebilen ama dokuz ile tam bölünemeyen iki basamaklı en büyük doğal sayı. Şimdi iki basamaklı en büyük doğal sayı kaç? doksan dokuz. Ama doksan dokuz dokuz ile tam bölünebiliyor. Ben şunu istiyorum. Önce ne istediğimi anlayalım.
üçe bölünme, dokuza bölünme. üçe bölünsün istiyorum ama dokuza bölünmesin istiyorum bak. üçe bölünsün ama dokuza bölünmesin istiyorum. doksan dokuzu incelediğimiz zaman dokuz artı dokuz eşittir on sekiz. Yani bu dokuza bölünür. Olmaz arkadaşlar. Benim istediğim sayının dokuza bölünememesi lazım. Ama üçe de bölünmesi lazım. Şimdi şıklardaki doksan altıyı inceleyelim. doksan altının rakamlarını toplayalım. dokuz artı altı. Ne oldu? on beş oldu. on beşi inceleyelim. on beş rakamları toplamı on beş. üçe bölünür. Tamam, güzel. üçe bölündü. Peki on beş dokuza bölünür mü? Hayır. dokuza bölünmez. Dolayısıyla cevabım Ceyhan oldu. Zaten en büyüğü soruyor. En büyük Ceyhan oldu arkadaşlar. üçe bölünen ama dokuza bölünemeyen sayıların içerisindeki en büyük olanı soruyor. Bu da doksan altı çıktı. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. dört basamaklı doğal sayısı altı ile tam bölünebildiğine göre. Şimdi bu sayı altı ile bölünebiliyorsa altıya bölünme. altıya bölünebiliyorsa arkadaşlar bu sayı hem ikiye bölünür hem de üçe bölünür. Bu sayı ikiye bölünebiliyorsa son rakamı, yani kutu yerine sıfır, iki, dört, altı, sekiz gelebilir. Şimdi ben kutu artı, yani üçgen artı kutunun küçük olmasını istiyorum. Küçük olmasını istediğim için kutuya iki, dört, altı, sekiz vermeyeceğim. sıfır vereceğim. Diyeceğim ki kutu sıfır olsun. Çünkü ben bunların küçük çıkmasını istiyorum. Küçük olsun sonuç. Bunlara küçük küçük vereyim ki toplamı da küçük olsun. Şimdi üçe bölünebilme kuralını incelediğim zaman Neydi? Rakamlarının toplamı rakamlarının toplamı kaç oldu? on üç artı üçgen. üçün katı olması lazım. Şimdi ben on üçe kaç eklersem üçün katı olur? on üçe iki eklersem, değil mi? on üçe iki eklersem üçün katı oldu. Yani on beş oldu. Demek ki üçgen yerine arkadaşlar biz iki yazabiliyoruz en az. Üçgende iki olur. Soruda bende benden bu ikisinin toplamını istiyor. Üçgene iki verdim, kutuya sıfır verdim. Toplamı da iki oldu diyoruz. En küçük değer, alabileceği en küçük değer budur arkadaşlar. Şimdi bu soruda biraz hani karışık gibi gösteriyor ama gözüküyor ama düzenli olarak yaparsak bu soru inanılmaz kolay. Tek ve çift olarak şurada verilen sayıları tek ve çift olarak ayıralım. Şimdi on sekiz çifttir. Son basamağı, son basamağı şey çünkü sekiz. otuz altı da çift. Son basamağı altı. kırk yedi tek. seksen dört çift. yüz yirmi yedi tek. üç yüz yirmi çift. dört yüz kırk bir tek. yedi yüz iki çift. Şimdi bunlardan dokuza bölünenleri yuvarlak içine alacağım. Tek olup dokuza bölünenleri. Şimdi bunun rakamları toplamı on bir. on bir dokuza bölünemez, olmadı. Bunun rakamları toplamı on. Bu da dokuza bölünemez, olmadı. Bunun rakamları toplamı dokuz. dokuza bölünebilir. Dolayısıyla şu sayı dokuza bölünebiliyor arkadaşlar. on sekiz zaten rakamları topladığın zaman dokuz yapıyor. dokuza bölünebiliyor. otuz altı rakamları toplamı dokuz yapıyor. dokuza bölünebiliyor. seksen dört rakamları toplamı on iki olduğu için dokuza bölünemez. üç yüz yirmi rakamları toplamı beş olduğu için beş dokuza bölünemez. Bu sayı da dokuza bölünemez. yedi yüz iki rakamları toplamı dokuz olduğu için bu sayı da dokuza bölünebilir diyoruz. Şimdi tablomuzu dolduralım. Diyor ki dokuz ile kalansız bölünecek ve tek olacak. Teklerin içinde dokuza bölünebilen kaç tane var? Bir tane dört yüz kırk bir var. Buraya bir yazıyoruz. Çünkü bir tane hem tek olan hem de dokuza bölünebilen sadece dört yüz kırk bir var. bir yazdık. Tek olan ve dokuza bölünemeyen, şunlar bölünemiyor. kırk yedi ve yüz yirmi yedi tek ve dokuza bölünemiyorlar. O zaman buraya iki yazıyoruz. Çift ve dokuza bölünenler. Şimdi hem çift hem de dokuza bölünebilen, gördüğünüz gibi yuvarlak yeşil üç tane var.
Çift ve dokuza bölünemeyen seksen dört ve üç yüz yirmi olmak üzere iki tane var. Şıklardan hangisi bizim yaptıklarımıza uygun arkadaşlar? Sanırım B şıkkı değil mi? Bakalım. Üçgen bir, kare iki, üç, iki. Evet. B şıkkı tıpkı da tıpkı bizim bulduğumuz verilerle aynı. Dolayısıyla on altıncı sorumuzun cevabı B diyoruz. Evet. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Ee, çözümünü hazırlanmasını istediğiniz videolar varsa, sayfalar varsa yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.